Birdenbire geldiler ve bir saldırı düzenlediler. Vestal'lar kimse farkında olmadan Yeni Vestroia'yı ele geçirip tüm Bakuganları esir aldı. Ama kimse dostlarımıza saldıramaz. Ben ve Drago, Exos'lara karşı savaşmak için Bakugan Savaşçıları direnişinin lideri Mira ile birleştik. Çok güçlü değillerdi. Drago ve ben onları kolayca yendik. Ve direniş daha yeni başladı. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Onlar takviye ile gelmeden önce gitmeliyiz. Hadi atlayın.
Ha? Ne yani? Sürücü senken mi?
Pekala, korkuyorsanız yürüyün. Evet.
İlginç. Altı savaşçı Bakugan'ın sonuncusunu bulduğuna emin misin?
Evet. Görünüşe göre canavar Bakugan savaşçıları direnişiyle bir olmuş.
Çok güzel. Onunla savaşmadan işini bitirmek istemem. Direnişi ezip geçin ve Dragonoid'i bana getirin. Koleksiyonumu tamamlamak istiyorum.
Bakugan Savaşçıları. Ace'le karşı karşıya.
Endişelenmeyin. Julie siparişini almaya geldi.
Ben portakal suyu istiyorum.
Hayır, önce ben sipariş vereceğim Julie.
Kavga etmeyin. Tüm siparişleri alacağım. Ah! Ah! Ah!
Oyun oynamayı bırak da siparişleri al.
Ben başka insanların aksine hem çalışıp hem de eğlenebiliyorum.
Eğlenceli biliyorum. Eğlenceli olmadığımı kim söylüyor? Teşekkür ederiz. Morluklar için üzgünüz. Ah.
Artık gelebilir miyim?
Hı?
Baksana, Billy'den bir kart geldi.
Sahi mi? Nasılmış?
Dünyanın en iyi sporcularıyla tanışmak için tüm dünyayı geziyor. Şu anda İspanya'da.
<laughs> Oley!
Onun harika bir matador olduğundan eminim.
Harika mı? Tabii.
Oh.
Aa doğru. Benden hala haber alamadın öyle değil mi?
Den kimin umrunda ki?
Ha?
Bizi geride bırakıp Drago'yla kaçmayı tercih etti ve bu benim için hiç sorun değil. Sadece dikkatli ol Dan.
Hapşıracaksan ceketime hapşırmamaya çalış lütfen.
Açıkçası sadece bana geldi.
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Mira, sen de Link ve Volt gibi bir Vestal değil misin yani?
Evet Vestal'ım ama onlar gibi değilim.
Aa, o yüzden mi Bakugan Savaşçıları direnişinin liderisin sen?
Öyle denebilir. Bu uzun bir hikaye ama sanırım her şeyi öğrenmeniz sizin için önemli. Buna inanamayabilirsiniz ama bir gün gökyüzünden Bakugan kartları yağdı. Bir mucize gibiydi. Ve kartlarla birlikte Bakuganların kendisi geldi.
Aynı şey bizde de oldu.
Evet, Doktor Michael'ın boyut ışınlayıcısı arıza yapıp bir boşluk oluşturdu.
Sanırım sizde de bizde olduğu gibi Vestroia ile bir bağlantı kurulmuş.
Dünyamız çok kalabalıktı. O yüzden kralımız yeni Vestroia'yı keşfettiğinde gezegeni ele geçirdi ve bizim fazla nüfusumuzu göndererek bir koloni haline getirdi. İstila sona erdiğinde şehirlerimizde Bakugan maçları için arenalar kurduk. Yeni güçlü oyuncaklarımızla oynamak için sabırsızlanıyorduk.
Ve kazanan Vectra.
Herkes heyecanlı Bakugan maçlarının hayranı oldu. Biletler hiç durmadan satıldı. Bilet almak imkansız gibiydi.
Bize sirk hayvanları gibi davrandınız. Siz Vestal'lar saldırdığında Bakuganlar barış içinde yaşıyordu. Şimdi köle oldular ve Vestal'ların eğlencesi için maç yapmak zorundalar. Nasıl bu kadar zalim olabilirsiniz?
Ha? Bilmiyorduk. Bize kimse Bakuganların zeki canlılar olduğunu söylemedi.
Yani siz Bakuganların numaralar yapan evcil hayvanlar olduğunu mu düşünüyordunuz?
Evet, ben de gerçeği öğrenene kadar öyle düşündüm. <laughs> Beni içeri alacaksınız öyle değil mi çocuklar?
Hı?
Sen Profesör Clay'in kızısın. Özür dilerim bayan.
Bir dakika. Profesör Clay'i arayacağım.
Lütfen arama.
Hı?
Ona sürpriz yapmak istiyorum. Sorun olmaz değil mi?
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Tabii ki olmaz.
Buyurun.
Ah! Bu da neydi?
Mira bekle.
Baba, burada ne yapıyorsun?
Ne yazık ki gitmeniz gerekiyor Bayan Mira. Hadi. Hey, dur!
Onu susturamıyor musunuz?
İstediğini yap yok edici. Asla teslim olmayacağız.
O Bakugan sonunda konuştu. Bu çok yanlış baba. Issız bir gezegeni kolonileştirdiğimizi söylemiştin ama bu doğru değil. Biz istilacıyız değil mi? Evet. Hiçbir şey söylemeyecek misin?
Bu seni ilgilendirmez Mira.
Baba! Babamın umurunda bile değildi ama benim umurumdaydı. Yalnızdım. Ama birinin Bakuganlara yardım etmesi gerekiyordu. Hemen. O yüzden benim gibi düşünen insanlarla birlikte oldum. Bakugan savaşçıları direnişini başlattık. Ve o zamandan beri Bakuganların özgürlüğü için savaşıyoruz. Ama Vexos şampiyonları çok güçlü. Voltbuster en iyi Heos oyuncuları. Gasgrav sıçanın teki ama güçlü bir Subterra oyuncusu. Mylene Ferro en iyi Aquos oyuncusu. Üçkağıtçıdır. Link Roland'la tanıştınız. O da en iyi Ventos oyuncusudur ve kazanmak için her şeyi yapar. Shadow Pro en iyi Darkus oyuncusudur. Çok kötü ve zalimdir. Ve aralarında en kötüsü Spectra Phantom. En iyi Pyrus oyuncusu. 6 Vexos, 6 Bakugan özelliğinin şampiyonu. Bizden daha güçlüler.
Kendi insanlarına karşı savaşmak çok zor olmalı değil mi?
En azından bazı Vestal'ların şerefli olmasına sevindim.
Bunu senden duymak çok güzel. Ha? Varmak üzereyiz.
Nereye?
Tam önümüzde.
Ve bu inanılmaz. Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Hoş geldin. <laughs> Wow.
Merhaba Baron. Seni misafirlerimizle tanıştırayım.
Ustalar.
Ustalar mı?
Sanırım başını çarptı.
Kim olduğunuzu biliyorum. Denkuso ve Marucho Marakura. Bakugan savaş ustaları. Ben Baron, hizmetinizdeyim.
<laughs> Merhaba Baron.
Sanırım çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
<laughs> Daha önce bu kadar heyecanlı birini görmemiştim.
<laughs> Sen de Efendi Drago olmalısın.
Evet, oyum.
Ha?
<laughs> Baron'un kusuruna bakmayın. En büyük hayranlarınızdan biri. Vestroia'yı kurtarıp yeni Vestroia'yı oluşturmanızla ilgili her şeyi biliyor. Odasının duvarında sizin bir posteriniz asılı.
Çok özür dilerim. Kendimi fazla kaptırdım galiba.
<laughs> Sorun değil dostum. <laughs> Bizi herkes tanıyor. Bu işimizin bir parçası. İstersen sonra sana oyun stratejilerimi gösterebilirim. Ne dersin?
Sanırım bayılacağım.
Harika. Den'in egosu zaten yeterince büyük değildi.
Bazı şeyler asla değişmez.
Ace nerede?
Bir işi olduğunu söylemişti.
Buradayım.
Ace!
Özür dilerim. Ukalalığını bölmek istemezdim. <laughs>
Senin derdin nedir?
Kendine gel Ace. Misafirlerimiz var.
Evet, sakin ol. Onların kim olduğunu biliyor musun sen he?
Geldikleri yere dönebilirler. Onlara hiç ihtiyacımız yok. Bakuganları kendimiz kurtarabiliriz.
Ace!
Hayal kırıklığına uğradım Mira. Gerçek bir Vestal savaşçısı olduğunu sanıyordum. Bir fark yaratabileceğine inanıyordum. Şimdi direnişe katılmaları için birkaç dünyalı soytarı mı çağırdın yanına? Sen sadece gözleri boyanmış bir hayransın.
Ne dedin sen? Aa, Bakuganların bize ihtiyacı varsa gitmeyiz, tamam mı?
İyi dedin.
Ha?
Aman ne kötü. Çünkü esir alınan Bakuganları kurtarmak için yardımınıza ihtiyacımız yok. Bu sizi ilgilendirmez. Arkadaşınızı alıp evinize dönün.
Hayır Ace. Bakuganları kurtarmak için her türlü yardıma ihtiyacımız var. Bencilce davranışlarına zamanımız yok.
O zaman insan çocuk önce kendini bir kanıtlasın bakalım.
Ha?
Ha?
Evet, ne diyorsun usta?
Yapma.
Percival'ı yenersen Bakugan savaşçıları direnişine katılabilirsin. <laughs>
Ha?
Drago.
Ben varım.
Pekala Ace. Davetini kabul ediyorum.
Neden birbirlerine karşı maç yapıyorlar? Onlar aynı taraftalar.
Sanırım bunu içlerinden atmaları gerekiyor.
Evet, birbirlerini yok etmeden.
Pekala. Bunu unutma. Bakugan savaşçıları direnişi Vexoslara karşı savaşırken çocuk oyunu oynamaz. Bakuganları kurtarmak için savaşıyoruz. Esir alınan Bakuganları kurtarmak için gücümüz rakibimizin gücünden 500 puan yüksek olmak zorunda.
Ha? O yüzden kazandığımda Vexos Bakugan'ı benim oldu.
Eğer ben kazanırsam Dragon benim olur. Anlaştık mı?
Bana uyar ama yendiğimde Percival benim olacak. Korkuyor musun dostum?
Hayal kurmaya devam et. Bu asla olmayacak çünkü.
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu. Ha! Geçit kartı hazır.
Bakalım ne kadar iyisin büyük usta. Bana bak, sonra uyarmadı deme. Hazır mısın?
Her zaman.
Bakugan, savaş!
Bakugan.
Bakugan, kalk!
Drago!
Şans yaver gitti.
Bu çok zor olmayacak. Güç seviyemin ne kadar yüksek olduğunu görmüyor musun?
Sıra bende. Geçit kartı hazır.
Bakugan, savaş!
Bunlar ne yaptıklarını sanıyorlar?
Aynı anda ateş ederlerse Drago kaybeder. Çünkü güç seviyesi daha düşük.
Bakugan kalk. Drago.
Bakugan, kalk! Percival!
Vay canına, hareketi gördünüz mü?
<laughs> Den topu attığında çevirmiş olmalı.
Ne oldu? Kendine gurur mu duyuyorsun yoksa?
<laughs>
Gül bakalım. Ben daha yeni başladım.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Darkus sürücüsü.
Bu kadar acele etme. Yetenek, etkin, yanan ejder.
Ne oldu?
Güç seviyesi artışı.
Olamaz. Gücü hala benimkinden fazla.
Ben biraz yardım etsen diyorum.
Tamam. Geçit kartı açıl. Virüs reaktörü.
Güç seviyesi artışı.
Henüz bitmedi.
Zekice ama yeterince değil.
Hadi bakalım. Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Güçlü saldırı.
Güç seviyesi artışı.
Hazır mısın? Drago! Yetenek, etkin, yanan ejder.
Aa, bu üçüncü ve sonuncu saldırı.
Güçlerimiz eşit galiba.
<laughs> Emin misin? Füzyon yeteneği etkin. Virüs canavarı.
Drago güç seviyesi artışı.
Ama bu olamaz. Bir füzyon yeteneğini mi kullandı yani? Ama bir şey yapamayacak. Yetenek etkin. Gece kaşifi.
Güç seviyesi düşüşü.
Hayır, yeterli değil.
<laughs>
Şimdi öleştik.
Daha ne kadar devam edecekler?
Güçleri aynı, o yüzden şanslı olan kazanacak.
Şunu dinleyin. İkisi de vazgeçmeyecek. Bu yüzden sonunda birbirlerine zarar verebilirler.
Geçit kartı hazır. Hadi şu işi bitirelim Percival.
Evet, kesinlikle.
Sana gücümü göstereceğim.
Biraz Bakugan dövmeye hazır mısın Drago?
Bana güvenebilirsin de.
Tamam, işini bitirelim. Bakugan, savaş! Şimdi!
Percival!
Güç seviyeleri eşit.
Ne kadar daha devam edecekler sizce?
İnanılmaz. İkisi 3 saattir maç yapıyor arkadaşlar.
Bu artık çok ileri gitti.
Hadi. Ama çok yoruldun değil mi? Artık pes et.
Çok beklersin. Ben daha yeni başladım. Devam etmeye hazır mısın Drago?
Devam edelim.
<laughs> İşlerini bitirelim.
Anlaştık.
Bakugan, savaş!
Ben...
Hey!
Sen çılgının tekisin.
Heh, sen değilsin sanki.
Çok iyi savaştın Percival.
Başka zaman devam ederiz Drago.
Biraz dinlendikten sonra.
Görünüşe göre iki yeni üyemiz var.
Boyut kontrolü mü? O da nedir?
Üç boyut var. Alfa, beta ve gamma. Onların gücü Bakuganları top haline getirdi.
Söylesene Mira, o kontrolörleri yok edersek Bakuganlar normal hallerine döner mi?
Ama denemeye değer. Vexoslarla savaşarak çok ileri gidemeyiz. Onları kaynağından vurmamız gerekiyor. İşte bu yüzden 3 kontrolörü de yok etmek zorundayız.
Ama çocuklar, boyut kontrolörlerinin hepsi şehrin merkezinde.
Hı hı. O zaman düşmanı merkezinden vurmalıyız. Sen ne düşünüyorsun Dan? Sana kesinlikle katılıyorum.
Bu görev tam bana göre.
Bunu duymak istedim.
Ben de varım.
Her şeyi planlayan insanları severim doğrusu.
Hepiniz hazır mısınız? Kalkışa geçiyoruz.
Ve burada neler oluyor böyle? Deprem mi oluyor yoksa ne oluyor?
Bir sonraki durak Alfa.
Bu bina hareket mi ediyor?
Bütün binalar hareket edebiliyor mu? Postacı için burayı bulmak zor olmalı.
Sakin olun. Üst tanka dönüşebiliyor.
Bu inanılmaz bir şey.
Evet, teknolojimizi seveceksiniz. Den kadar yavaş biri bile kullanabilir bunu.
Harika. Bu macera gittikçe daha güzel bir hal alıyor. <laughs> Değil mi Maruço?
Beni aşağı indir, aşağı indir beni.
Sen bir kahramansın dostum.
Hadi aşağı indir, çok ciddiyim. Ben üstüne kusabilirim. Midem
Dan ve Maruço her zaman birbirlerine destek oluyorlar. Kardeş gibiler.
Vexos avına çıkıyoruz. Üstelik kahramanlarım Usta Den ve Usta Maruço ile birlikte. Vexosların Den ve Marucho'ya karşı hiçbir şansı yok. Ama bu Shadow Pro'nun bizi durdurmaya çalışmasına engel olmayacak. Bence ben onu yenebilirim. Ama belki de yenemem. O çok güçlü. Çıldır başlıklı bir sonraki Bakugan Savaşçıları Yeni Vestroia bölümünü sakın kaçırmayın. Bu bölümü asla kaçırmak istemezsiniz çocuklar. Bakugan Savaş!